Ne ne? Gene ne? Gene ne var? Gene ne var?
Bugün güzel bir plan yaptım.
Biraz geride durur musun? Söyle şimdi. Kameraya geri.
Bugün güzel bir plan yaptım.
Git geri, git geri, git geri. Söyle. Yaklaşma.
Bugün çok güzel bir plan yaptım. Çok güzel. Tamam.
Ya çok konuşmayın. Telefonla konuşuyorum.
Ne oluyor ya?
Planımı batırıyordu.
Ne?
Allah'tan beni görmedi. Çok konuşma, çok konuşma.
Kameradan biraz geriye dur. Kameradan biraz geriye dur.
Gittim şimdi şuradan konuşacağım, göreceğim.
Çekemiyorum, çekemiyorum. Bırakacağım şimdi, bırakacağım.
Şuradan konuşacağım, göreceğim.
Bağıracağım ha. Açıkla artık ne yapacaksan.
Korkutacağım. <laughs>
Kimi? Sence korkar mı?
Biliyorum ki benden herkes korkuyor. Bunu takacağım. Evde buldum.
Testere maskesi.
He.
Hı.
Ne?
Nasıl takacaksın?
Ne beklerdi? Profesyonel makyaj mı? <laughs>
Hayır, ben onu demiyorum. Abin korkmaz ki.
Ben bozdum bunu galiba ya.
Oğlum bu niye kızdı ki?
Telefonla konuşuyorum, bağırmayın artık dedi. O sırada da sana baktı, beni dikkate almadı.
Ha.
Öyle yani.
Hmm.
O kafama batıyor. Çek. Çeksene. <laughs> Oh. Anne.
Düzelt şunu.
Alnıma batıyor.
Şu an çok çirkinsin.
Biliyorum ama alnıma batıyor.
Yüzünü bulamıyorum.
Ay.
Şunu düzelt.
Anne gözlerime batıyor.
Düzelt şunu.
Neyi?
Yüzünü görelim. Arkada çok çirkinsin şu an.
Sensin çirkin be. Allah Allah.
Tamam. Oldu.
Ben hiçbir şey görmüyorum ki.
Bence o saçlarından seni tanır ve hiç korkmaz. Göz. Ne oluyor ya? Ne oldu? Ne oldu? Nurettin! Ne oldu? Allah canını almasın senin.
Kimi korkutuyorsunuz lan? Kimi korkutuyorsunuz? Kimi korkutuyorsunuz siz?
Sözde seni.
Yerime Anadolu çocuğu bir bak bakayım şu gözüme. Bir bak.
Gözünü görebilsem bakacağım.
Lan lan. Yerime ha bir bak bakayım.
Sana dedim değil mi yutmaz diye. Olan bana oldu. Bir şey oldu zannettim. Dedim merdivenden falan mı düştü?
Aman be sen de bir şey olmaz.
Ne oldu buna ya?
Bari korkmuş gibi yap da sevineyim ya. Ama sen...
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Al buradaymış.
Söyle. Bunca hengame de baban duymadıysa artık onu korkut bence. Balkondaydı en son.
Bak bakayım. Şşş. Anadolu çocuğu.
Sen şu koca kafa şu kafanı çıkar.
Hayır. Ve
Ay çok çirkin.
Bak hele bak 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 bak.
Buraya ben bir yapayım.
Nurettin ışıkları söndür. Orayı.
Elektrikler gitsin, evet hadi.
Hayır gitmesin. Şimdi babanı korkutuyoruz, yürü.
Ne? Babam nerede?
Balkonda nerede olabilir? Gerçi o hengameyi duymuştur, korkmaz ama. Ya niye söndürüyorsunuz, karanlık ediyorsunuz?
Karanlık! Karanlık!
Aa, çekil şuradan.
Aa!
Aa, hayır, hayır, uzak dur. Aa, çekilin. Şu ışığı yakın biriniz.
Göremiyor.
Ben de göremiyorum. Söyle şu ışığı yak.
Görmüyorum ki.
Pis. Ay, o kim dedi sana geçir onu kafana diye.
Anne! Aa, sen misin?
Çekil şuradan. Nerede buranın ışığı?
Anne göremiyorum.
Plana bak, başımıza gelene bak. Söyle yürü. Nurettin çık aradan.
Nereye?
Seni görünce korkmaz.
Deme.
Yürü. Kızım git balkonda dedim. Kafasına ne?
Oksijen yok ki bunun için.
Nurettin sus. Yürü. Ne yapıyor?
Ben görmüyorum ki.
Televizyon izliyor.
Ama sesi duyarım.
Duysun.
Dış kapıdan hırsız gibi gireyim mi? Balkonu aç sen.
Balkon açık zaten. Yürü yürü. Ben burada bekliyorum seni. Nurettin sen gelme. Oradan giy ki. Nurettin orayı ört. Nurettin. Babanı korkutacak arkadan dolanıp da. Ne? Ört ört. Gel. O anı kaçırmamam lazım. Ses yapma. Ses ol. Umarım balkon kapısı açıktır.
Al.
Göremiyorum!
Sen manyak mısın bebe?
Ha, oymuş.
Bu kız beceriksiz ya.
Ya.
Ya git şuradan.
Kedi.
Ne yapıyorsunuz?
Bende sorun yok, bu göremiyorum.
Bak şimdi. <laughs> Çek
Çık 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 ben çıkıyorum.
çek.
Sığmıyor ki.
Şimdi sözde Süheyla plan yapmış. Nurettin'i korkutacakmış.
Başardım.
Ben.
Nurettin'i korkutacağız derken Nurettin duydu. Bizi korkuttu.
Ha?
Sonra seni korkutalım dedik. Ama kapıda bağırıyor gelip de. Gitsene adamın burnunun ucunaca.
Ama beni gördü.
Süheyla'nın her korkutma çabası hayal kırıklığıyla bitiyor.
Bence de. Olan kendine oluyor hep.
Yürü.
Aynen. Bir de olan bugün bana oldu.
Sana ne yaptım ben?
Abim korkuttu be. Düştü zannettim merdivenden. Bağırınca nasıl korktum. Çekil git şuradan.
Tamam bay bay.
Oh, kafama vurdu.
Yürü.
Anne.
Söyle.
Nefes alamıyorum.
Farkındayım. Çıkar.
Ha. Oh.
Artık Süheyla'nın kırık bir burnu var Nurettin. Burnunu kırdı.
Aa, zaten kocaman burnu vardı.
Nerede kocaman burnu var? Minnacık bak okka gibi.
Ah dünya aydınlandı.
Şura mı okka gibi? Şurada var ya benim bu şey var. Benimdeki kemerden var.
Gözlükten oluşan bir kemer, yapacak bir şey yok.
O bende.
Maalesef ağır gözlükler takmanın cezası.
Evet. O bende de var bak.
Kemik gözlükler.
Bende de oldu. Fındık gibi de burnum vardır yani.
Senin hala fındık gibi burnun var. Kardeşin de öyle.
Bu neresi fındık ya? Ana yol gibi onu.
Ağlıyorsun sen.
Evet. Süheyla'cığım maalesef.
Gayet başarılıydım arkadaşlar. Herkes korktu.
Evet.
Özellikle annem.
Beni korkutmada başarılıydınız. Ama birbirinizi korkutmada... Ha Nurettin seninle beni korkutmada başarılıydı. Ne yapıyorsun bebe? <laughs> Şuradan konuşamıyorum.
Ben onun normal halinden de korkuyorum.
Hareket halindeyken anlatamıyorum, konuşamıyorum.
Ne?
Nerede kalmıştım en son?
Sen dururken
He.
Evet arkadaşlar.
de
Şimdi Süheyla plan yapmıştı. Nurettin'i korkutacaktı ama Nurettin önce beni sonra Süheyla'yı korkuttu. Sonradan olay Murat'a döndü.
korktuğumu kim söyledi?
Korkmadın mı?
O çığlıklar kimden geliyordu acaba?
Bilmem. Evdekiler de.
Evet, Nurettin hepimizi korkuttu. Başarılı oldu.
Benim gözlüklerim ya.
Baban da korkutamadın, abin geçtin ya.
Bu ne?
Korkuttum be.
Hayır, Allah dedi kaldı.
Korkmuş işte.
Dezenfektan var.
Evet, dezenfekte olalım.
Dezenfektan olalım dedi.
Aa güzel kokuyormuş.
Onu oradan odasına götür.
Bir tanesini götürmüş zaten. Evet arkadaşlar.
Ne?
Bir dahaki planda umarım başarılı olur Süheyla. Görüşmek üzere.
Ben zaten başarılıydım.
Çok başarılıydım.